Hepinize selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Minecraft Solo videomuzun 7. bölümünden karşınızdayım. Yanımda Kenan var her zamanki gibi. Hoş geldin Kenan.
Hoş bulduk.
Bu seride bir benim kanalda bir de Kenan'ın kanalı şeklinde, yani 8. bölümü Kenan'ın kanalında izleyebilirsiniz. O zaman videoya geçelim. Let's go. Evet dostlar, şu anda şöyle bir şey yapıyoruz. Büyü işine gireceğiz. Güzel bir büyü odası yapacağız. Şimdi bunlar için bence ufak bir Nether'a gidelim aslında, biliyor musun? Bu taşlar, tahta, bunda oradaki siyahlı böyle alevli falan şeyler var ya, siyahlı falan.
Hı hı.
Onlardan biraz kasalım. Ondan sonra bize şeye ihtiyacımız var. Adı nedir? Sen anladın. Deriye ihtiyacımız var. Onu çözmemiz lazım. Deri yok bizde şu anda.
Hallederiz onu ya.
Bizde hiç hayvan şeyi yok değil mi? Hayvanlarla ilgili bir şey kurmadık.
Bize sadece tavuk var.
Ay, neyse, yapacak bir şey yok. O zaman şöyle yapalım. Dağılalım istersen.
Tamam. Ben inek bulayım, sen Nether'a git. Daha heyecanlı olur senin için.
Tamamdır. Aynen aynen. Ben Nether'a gideyim. Nether neredeydi? Ha, oradaydı, tamam.
Ben inekleri öldüreceğim ama.
Öldür öldür. Direktmen etini alacağız.
Yani getiremeyeceğim yani buraya. Aslında çiftleştirsek iyi olur da yakında varsa getiririm.
Ya çok da önemli değil ya.
Ayarlarız onu. İyi tamam o zaman.
Diğer bölümlerde çünkü ahır işine gireceğiz ya. Orada zaten yaparız.
Hı hı. Tamamdır kanka. Sıkıntı yok. Dikkat et. Hangi domuzlara vurmayacağını biliyorsun değil mi?
Biliyorum kardeşim, sen rahat ol.
Size kaç tane deri lazımdı lan?
Ya bayağı lazım, birazcık lazım. Böyle şimdi güzel bir Nether odası yapmak istiyorum kanka, tamam mı? Yani Nether büyük ya, amına koyduğumun şeyini unutturuyor.
Nether mı? Büyü odası mı? <laughs>
Güzel bir oda yapmak istiyorum hani böyle şey için.
Hı hı.
Büyü falan yapmak için. Mesela aşağıya küçük bir kulübe gibi olacak ama aşağıya doğru böyle açılan bir şey. Hem de büyü işine girmiş olacağız. Bence tatlış bir şey olmaz mı?
Olur kanka. Çok mükemmel olur bu arada bence.
Şimdi
Ben eve gideyim, bir kılıç yok bende.
şöyle.
Ya da balta varmış ya.
Baltayla da vur geç kanka ya, ne yapacaksın?
Aha, aynen doğru söylüyorsun. Hadi bak ölmeden gel ha.
İnşallah inşallah kardeşim.
<laughs> Keep Inventory'nin hiç açılmasını istemezdim aslında ama.
Ben de zaten açık, sen de değil. Sen ölünce rahmetlisin.
Onu kapat bakalım kardeşim sen.
Yok.
<laughs> Kendini de kapat onu. Hayır kapat bakayım onu.
Ben kendime güvenmiyorum.
Arkadaşlar eğer Mami'nin kapatmasını istiyorsanız bu videoya 20 like gelecek.
100.000 like.
Hayır 20 like gelecek. 20 like gelirse Mami Keep Inventory'sini kapatacak. Öldüğünde eşyaları gidecek yani kısaca.
Çünkü adil değil amına koyayım. Survival oynuyorsun. Hani sorun işte çok saçma.
Kardeşim tam da ondan dolayı yapıyorum.
<laughs> Millet Survival'ı bu yüzden oynamıyor.
Bu
Git Game Mode'a geç o zaman kanka. <laughs>
kardeşim ne alakası var?
Kanka aynı şey. Ölmüyorsun, eşyan gidiyor. Game Mode'dan da
Ha. Ya şimdi şöyle bir şey var. Öldük mü ölüyoruz zaten. Tüm kazdığım yerler, bildiğim yerlere gidemiyormuş oluyorum bir nevi. Aslında. Oyuncu şey değil.
kanka Allah aşkına eşyaların kalıyor. Yeme benim. Hı.
Tamam eşyalarına eşya tamam XP ise meselemiz hallederiz 2 dakikalık iş.
XP kalıyor. XP kalıyor. Ya ne XP'si ya kanka, bir mesele yok sadece. Ben normal onu söylüyorum. Bir mesele yok ortada.
Hayır hayır. Ya, mesele biziz baba.
<laughs> Peki 20 like gelirse kapatır mısın?
Hayır. 50.
Aslında ya kanal kaç, kanal abonemiz kaç kanka?
260, 281.
Aslında imkansız değil. Her izleyen bir like aslında videonun 300 izlendiğini farz edersek.
Daha fazla izleyen insanlar var. Daha çok like gelen videolarım var. Onun için yani istiyorlarsa kardeşim gerçekten belli edecekler.
Hmm. O zaman gücünüzü <laughs> gösterin.
İkna oldun ha? <laughs> Bayık yarak salla.
Ya şey, aklıma şey geldi.
<laughs>
Gücünüzü gösterin diye güldüm, neden biliyor musun? Bu Survivor'da şey var ya, ben izlemiyorum gerçi Survivor ama bir ara gündemdeydi çok. Bu boksör Kaan mı ne varmış?
Kaan, Kaan Kazgan evet.
Kazgan mıydı? Aynen o <laughs> diyor gerçek gücünü göreceksiniz falan. <laughs> Öyle diye.
Çocuk elendi la.
Oğlum bir maç kazanmış. O da 50 yaşında adama yenilmiş zaten daha sonra galiba, öyle mi? Öyle bir şeyler diyorlardı vallahi hiç bilmiyorum.
Ya ben de tam bilmiyorum da ben de onu duydum bu arada.
Kaan Kazgan diyor şey gücünü göreceksiniz falan, aklıma o geldi. Ondan dolayı tebessüm ettim orada yani.
Ya ya mesela bilmiyorum. Bence daha iyi bir sporcu olabilir. Yani birazcık sosyal medyada ün yaptıktan sonra umursamamaya başladı bence.
Kanka zaten birçoğu öyle yaptı mı şımarıklık oluyor bence. Sonuçta senin şu an ünlenmen sebebi mesela senin sporcu olman.
Onun ünlenmesinin tek sebebi Savaş Cebeci anasını satayım.
Ha doğru, evet. Pardon, yanlış kurdum cümleyi ben. Demek istediğim şey şu. Ünlendikten sonra şey yapmaması lazım. Hani kendini salmaması lazım. Ama onun spor kariyeri falan şeymiş kanka. Kazandığı maçlar çok değilmiş yani sanırsam.
Çok fazla değil evet.
Yani normal bir boksör galiba yeni gelen bir boksör yenebilir falan diyorlar. Ben bilemiyorum yani.
Yani o kadar değil. De
Yeni gelen bir boksör yenebilir diyorlar kanka. Yeni gelen bir boksör. Çünkü her gelen maçında nasıl bir şeymiş biliyor musun? Mesela attığı maçtaki adam ya son maçı oluyormuş adamın ya da şey oluyor. Ya, bu arada gökten atmıyorum, kafadan atmıyorum.
ben de biliyorum bu arada.
Hatırlamıyorum yani.
Ne olduğunu biliyorum yani.
Öyle maçlar olduğu için yani o işte bir bitiniği var.
İncecik böyle ucundan.
Aynen. Onun abisi de varmış galiba. Abisi de şey.
Abisi MMA dövüşçüsü o, ben o adamın hayranıyım ya. O adam ayrı bir şey seviye. Hayranlıktan kastım bu arada şey değil. Öyle bir hayranlık değil.
Sen izliyorsun o zaman.
Ya MMA dövüşlerini severim.
Hayır hayır. O adamı izliyorsun.
Değil mi? Ya o kadar abisini sadece seviyorum.
Onun abisini
Hani 7/24 izlediğim bir insan değil ama kanka adam harbi bunun için doğmuş gibi bir şey.
nasıl dövüşüyor? Hmm. Ya ben şunu sevmiyorum bak. Neyi sevmiyorum biliyor musun? Sen şimdi mesela ünlendin de bir sikko muhabbetten dolayı. Kendini sporda mesela millet bununla dalga geçiyor tamam mı? Mesela benim gider zoruma gider kanka mesela ben boksör olsam yani. Neden zoruma gider?
Ha, inadına böyle şey daha sağlam, daha kaliteli insanlarla kapışırım ben.
Yani ama o galiba şey yapıyor galiba. Parasına bakıyor o ya <laughs> bence.
Ya şahsen onun kazandığı, ya şimdi biz böyle diyoruz ama onun kazandığı parayı kazanak amına. Ya Mike Tyson mesela. Mike Tyson dediğin adam normalde
Ya o çok saçma maçtı ya.
biraz yordu adamı, tamam mı? Ondan sonra knockout etti geçti.
Oğlum orada
Evet.
bir dakika sesim gitti gene ya pardon. Şey yaptım bak. Orada bir teori var. Millet teori geliştirmiş. Mike Tyson ilk başta normal maça giriyor, unutuyor. Maçı unuttuğu anlar var onun. Sağlam geçiriyor kanka. Logan muydu? Neydi o? Logan değil. Neydi lan o?
Logan Paul.
Ama yok Logan'la yapmadı.
Değil.
Jake miydi? Jake.
Jake Paul'du galiba. Evet.
Ha, oraya kanka gidiyor. Sağlam geçiriyor. Unutuyor Mike Tyson. Bak onun kliplerine baksana. Açarız videodan sonra.
Biliyorum kanka.
Ben de öyle izlemek için bekledim kanka.
Ben
İzledim o maçı tamam mı? Oğlum adam bir unutuyor vurmayı. Orada bir yerde sarılıyor böyle. Bir dakika falan, bir dakika değil de bir 30 saniye falan şey yapıyor. Sarılıyorlar birbirlerine hani şey olarak maç ortasında. Sarılıyorlar dediğim ne deniyor ona? Ya tutuyor yani onu.
anladım ben demek istediğini.
Tutuyor. Kulağına onun bir şey diyor. Ağzı hareket ediyor Jake'in. Hani yavaşla falan diyorlar diyor. Ve bence mantıklı kanka. <laughs> Adamın elleri mermi gibi amına koyayım. Bu maç satılmıştı yani zaten.
Ama harbi mermi.
Belliydi. Harbi oğlum mermi gibi ya. Oğlum siktir topçu. Miyav Tyson'ı biliyor musun peki?
O neymiş amına koyayım.
Kediye Mike Tyson diyorlar, kedi taklidini yapıyordun.
O ne oluyor beyefendi? <laughs>
Sağ sol yapıyor kedi orada şeye bak. Ama çok şeydi kanka o maç yani çok saçmaydı ben sadece onu.
Ya ben Mike Tyson'ın maçını izlemedim ama biraz baktım. Ya sanki şey Mike Tyson sadece para için, çünkü duyduğum kadarıyla maddi olarak sıkıntılar yaşıyormuş.
Çok borcu.
Hani aynen.
Borcu var diyorlar.
Yani ben şuradan paramı alayım da bir gideyim mantığında.
Yani ama bence o statüyü bozmaması gerekiyordu reisin. Çünkü kanka yani ona çok özenen boksörler var. Yani Türkiye'de de.
Kanka bence gene adam kariyerinde bence hiçbir şey kaybetmedi.
Ya kariyerinde kaybetmedi ama şey olarak yani milletin görüş açısı bazılarının değişiyor olabilir.
Ulan 60 yaşındaki adam 27 yaşındaki adam normal değil mi?
Kanka, yani ben buna katılıyorum bak illa şey yapar. Bak illa farkı olur. Ama şimdi örnek veriyorum.
Ya ya
Hakiki bir maç olsaydı J2 yenerdi çünkü. Çünkü o YouTuber.
ya kanka
Kanka bir bu onun spor geçmişini bilmiyorum ama bu Mike Tyson'da şey de var, tecrübe de var. Örnek veriyorum şimdi adam nereden knockout edeceğini de biliyor.
kanka ya şimdi yanlış anlaşılma olmasın. Sen 15 yaşında mesela çatır çatır her yeri gezmeye çalışırken şu an götünü kaldıramazsın. Ya da yapmak istemezsin.
Ya orası ayrı bir durum.
Ulan bu adam 60 yaşında normal değil mi?
Sağlık problemi de var.
İlla ki.
Ama şöyle bir durum da var kanka.
Adamlar 128 milyar dolarını aldı geçti. Kimin umurunda?
Yok ben ona ilk şey bir de maçı nasıl izledim ben biliyor musun? Ben uyuyakaldım maçta. Canlı izliyorduk. Kanka yayını geç açmışlardı galiba.
Hı hı.
Bir de ilk de bir sürü maç ilk de bir sürü ay çok pardon.
Bir tık açlardı.
Çok pardon kusura bakmayın. İzleyenlere de. Kanka o maçta bir saat insanlar diyor ki 6'ya kadar bekledik diyor. Yani şöyle diyeyim ilk maçları şeydi, en son çıkan Mike Tyson maçıydı. En son çıkan. Ve saat sabah 6'da çıkmış kanka o.
Evet biliyorum. O kadar sürmüş mü ya?
Sabah 6 mı 5 mi öyle bir şey diyorlar. O kadar sürmüş kanka. Çünkü yayını da gecikme olmuş yani. E, neyse
Şeyin çek hangisiydi? Bir tane o yayınlanan platform çökmüştü, onu hatırlıyorum.
Netflix de çöktü. Bir tane daha yayınlanıyormuş galiba.
Ne- Ya kaçak arka planda Allah bilir nerelerden yayınlanıyor.
Ya ben mesela o şimdi mesela insanlar diyor ya kanka Mike Tyson hani kaç yaşında karşısındaki çocuk kaç yaşında falan. Bak o öyle bakarsan doğru. Ama Ben o çocuğu tanımıyordum ha şeye göre. Logan'ı tanıyordum o şeylerden, videolardan.
Kanka,
Ama Jake'i ben o güne kadar hiç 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 yani görmedim, tanımadım yani.
ya Jake Allen mesela kanka deli gibi kariyer yapmış oldu o adamı yenerek.
Tamam, çok statü oldu kanka. Şimdi mesela bir tane daha dövüşçüye meydan okumuş galiba. O Sima tanıdık gibi ismini bilmiyorum. Bayağı sağlam bir adam ama o da. Mike Tyson kadar yaşlı değil galiba ama sağlam bir dövüşçü. Kickboxçu mu MMA'ci mi tam bilmiyorum yani. Ona meydan okumuş Logan şimdi. Şey Logan diyorum.
Allah Allah.
Jake. Galiba. Yalan o değilse bilgi yani.
Vallahi bilmiyorum ki.
Ya o da adam da ne demiş biliyor musun? Bence çok havalara girmesin. Hani Türkçe çevirisini yapıyorlar onu. O tarz bir şey diyor.
İlla ki.
Çok havalara girmesin. Ezerim gibisinden bir şey demiş yani. Galiba.
Peki yenilmesi yok mu?
Kabul etmemiş yani. Yok, kabul etmemiş zaten. Tabii yenilmez. 40 yaşında falan herhalde o adam.
Yani şöyle söyleyeyim. Bir karşısındaki adam sağlam olsa yenilir. Ama yani o tarz ünlü isimlere karşı şahsen ben Jack Paul'un falan hiçbir şey yapabileceğini düşünmüyorum.
O statü kurmaya çalışıyor. Kanka ben bak sana ben millet ilk de şey yaptı. Adamlar bahis mayıs yatırıyor ya. <laughs> Bir tane adam bayağı sağlam para koymuş Mike Tyson yer diye. Kanka o ama bak ben sadece şu konuda söylüyorum.
Hı hı. Bu arada ne kadar şey öldürdün?
8
Oğlum ben zaten 15 tane buldum domuz.
yok 8 tane değerim var. 8 değeri var.
Senden daha fazla deri toplayabilirim şu an.
Yok ki yine inek. An yok yani inek.
Ben nereden buluyor? Bende şu an 5 tane var.
Ben kanka dolaşıyorum. Sen Nether'da değil miydin kanka?
Geldim kanka.
Ben ta anasının nikahındayım. Ben o maçı zaten.
Dibindeki dibindeki inekleri bırakıp da ebesinin nikahına mı gittin gerçekten?
Hı. Dibimdeki inekler spamlanmıştır kanka. Ben hepsini indirdim dibimdekilerini çünkü. Spamlanmış olabilir.
Öyle olsun bakalım. Neyse ama gelebilirsin herhalde. Deri yeter diye düşünüyorum.
Ya ben o dövüş konusunda kanka her kararda istediği kadar tamamdır.
14 tane var bende.
Ben de 8 onu birleştiririz. Yeter herhalde. O dövüş konusunda ben yine satıldığını düşünüyorum. Yani zaten istediği kadar yaşı genç olsun. Onda şey de var. Tecrübe de var yani Tyson'da.
Ya illa ki
Jake'in o kadar kariyerini bilmiyorum bak Jake'in ha. Bu yorumlarda eğer bu videoya yorumlar olur.
ben de bilmiyorum bu arada.
Ha, yani ben öyle şey olarak diyorum. Mike Tyson'a göre yorumluyorum. Çünkü tamam adam yaşlı olabilir ama tecrübe de var yani.
Ya kanka bak 50 yaşındaki Mike Tyson yerdi bence.
Olabilir kanka ya. Şey orada Logan'a da meydan okudu Mike Tyson.
Ha siktir, baskın var, baskın var, sikecekler beni.
Baskın var. O zaman geçmiş olsun kanka. Baskın varsa baskın basanındır deyip saldıracaksın.
Basana basarız.
Hı hı.
Peki bu küçük evi nereye yapalım kanka?
Küçük ev. Ev yapmayacağız. Evin içine yapacağız o.
Evin içine yapmayalım ya.
Oğlum ev yapmayacağız. Sen şey yapma. Büyü basma yeri yapmayacağız mı?
Büyüyü alta yapacağım ama. Şu orta kısmı boşaltalım, tamam mı? Buradan alta gitsin.
Alta mı yapmak istiyorsun?
Kanka büyü etrafı hani biraz şey olsun diye de düşünmüştüm ama.
Tamam yapalım. Öyle yapalım. Nasıl yaparsak yapalım.
Bence o zaman şöyle de yapabiliriz bak. Şurası var ya. Şöyle. Şunları da bu arada şuraya koyalım. Şöyle hop hop. Arkadaşlar biz birazcık aşağıya doğru inelim aslında. Bence mantıklı olabilir. Bu arada bir tık meşale yapar mısın kanka?
Yapayım kanka.
Hop.
Kömür yok. Yani girişten şöyle geldiğimizi farz edelim. Bakıyorum şu anda. Buraya da koyabiliriz. Şuraya da koyabiliriz.
Yani.
Ya burası ya şu ortası direkt.
Dur. Ona bakmıyordum aslında ben de. Şu tepeyi bir toplayabileceğim mi kanka? Ben toplayayım, sen şey yap.
Tamam sanmıyorum. Ben de blok alayım.
Toprak.
Blokluğu kullanacağız onunla. Onu yine kasmamız lazım.
Sıkıntı yok. O hızlı kasılıyor zaten. Öyle çok yavaş bir şey değil.
Doğru.
Şeye dikkat etmen lazım ama. Bir mesela kazdığın zaman bir üste çekmek lazım onları.
Sen kayayım ya. Ayarlarız kanka onu, sen rahat ol.
Şöyle evet şu şekil. Onu da buraya koyduk mu?
Böyle mi çekeceğiz? Yoksa kıracağız mı kırtar, tamam.
Evet. Böyle kırıyoruz. Şöyle.
Kanka yavaş ol amına koyayım. Bize ezeceksin. Anasını siktin kanka.
Ya abartma da.
<laughs> Amına koyayım. Sakin ol diyorum adama, adam tak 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 tak. <laughs>
Ha bunu böyle durdur. Dur lan niye kapattın amına koyayım?
E,
Şöyle düşündüm aslında. Büyüyü düşündüğüm yer şurası kanka. Şu an olduğum yer.
olabilir. Evet olabilir. Daha iyi. Ama bizim büyü masası için malzemeleri sen şey soktuğunuz emin misin?
Evet.
Okey. Bir de elmas da bir de kitap lazım.
Bak
O yüzden şeker kamışını iyi ki almışız. 5 tane, dur bakayım. Ama 5 tane olduğu için olur mu? Olur. Dur, kağıt yapmamız lazım ilk. Kağıt. Nasıl yapıyorduk ya?
şöyle.
Hah, kağıdı böyle yapıyorduk. Şeker kamışından yapıyorduk. Aa,
Aslında buraya şey yapmamız yok mu amına koyayım?
ne yapmamız yok mu? Kanka ben şimdi büyü masasını hallediyorum. Aa, diğeri nerede? Ne yaptık? Diamondlar neredeydi? Burada.
Nasıl ama?
Kıyak kanka. Bir dakika kanka. Bakayım. Evet güzel de o kadar eklemeseydin keşke.
Değil değil. Ama hoşuma gitmedi.
Büyü masasını yaptım kanki.
Manuel iyidir manuel.
Hani nereye koyuyoruz büyü masasını?
Şimdi kitap yapmamız lazım daha. Kitap yaptık mı?
Büyü masası elimde, kitap yaptım da bir tane yaptım, kitaplık lazım. Kitaplık yapmak lazım. Ben koyuyorum kanka ortaya.
Tamamdır.
Ha, şimdi her şey bitti, bir şeker mi kamışı mı kaldı?
5 tane almıştık. Ben şeyi yaptım işte. Şu an büyü masasını koydum. Şeker kamışı lazım bize. O suların taraflarına gidelim bakalım.
Allah Allah.
Dur bakalım.
Şeker kamışı 14 tane burada da var.
Vallahi kanka yeter herhalde o. Yetmez yeter. Bilmiyorum. Şeyi yaptık ama emin olabilirsin.
Ya, ondan eminim zaten gördüm.
<laughs>
Şimdi şeker kamışını çeviriyoruz şekere. Ondan sonra kağıda mı çeviriyorduk?
Hayır lan direkt 3 tane şey kağıda çevirebilirsin. Üçünü yan yana koy. Şeker kamışını. Kağıt yapıyorsun. Sonra bir dakika.
O patlamış olabilir. Bir tık.
Keşke yapmasaydık kanka.
Onlar şeker oldu artık.
Sana dedim amına koyayım. <laughs> Evet.
Ben şekerden nedense şeker kamışı yapıyoruz diye hatırlıyorum. Onun için de öyle bir şey yaptım. Neyse neyse neyse. Şimdi. Neredesiniz gençler? Bizim ama bir şeker kamışıyla ilgili de bir şey yapmamız gerekiyor. Fark ettin değil mi?
Tamam. Ya yapabiliriz de. Bulmak zor şimdi anasını. Ben onu şu an sunucuya yani bu server'a girdiğimizden belli sadece tek bir kere şeker kamışı gördüm. O da topladıklarım. Başka görmedim yani.
O kadar da değil la. Ben gördüm.
Ben görmedim <laughs> kanka vallahi.
Sen umursamadığın için görmemişsindir.
Umursamadım şimdi. Yok ya bilmiyorum. Umursamışım bilmiyorum kanka artık.
Şişe hangisi ise artık amına koyayım.
Ben dediğin gibi olur. <laughs> Benim bu odada da benim odada yankı çok oluyor bazen ya.
Ha buldum.
Şu yankı sorununu düzeltmem lazım. Yazmasınlar ondan sonra yorumlara. Abi eko var.
Kenan amına koyayım senin falan.
<laughs> Eko var diye. O çok çok belli oluyor mu o? Yani dikkat edin.
Yo, ben hissetmedim.
Ben hissediyorum doğal olarak ama
Neden acaba?
Allah Allah. Derin sorular.
Mikrofon şey olabilir. Geçirmiyor olabilir, etkiletmiyor olabilir. Ondan olabilir mi?
O yönden o yönden çok iyi o zaman ya.
Hedef ama. Bak eskiden yapalım, edelim, yaparız, ederiz tarzı konuşuyordum ya.
Hedef olarak kaldı ama.
Artık hedefimiz o.
<laughs>
Çünkü 30 tane sunucu patlattık. Amına koyayım.
Benim yandığım CT Craft'tı. O CT Craft nasıl patladı, patladı hala şoktayım. Ve keşke yani modlar sıkıntı değil de haritayı indirebilseydik çünkü Ege de çok uğraşmıştı o haritayla.
Yani yapacak bir şey yok.
Yani şimdi Allah var kanka, çok uğraşmıştı yani.
Yani ben böyle onu çat diye patlattım amına koyayım.
Ya canın sağ olsun ya. Her şeyin de var bir nasibi. Belki çoğu kişi gelmeyecekti. Kalacaktı.
Ki büyük ihtimalle öyle olacaktı.
Olabilirdi. Ben hala şoktayım. Burak diyor ki ben 3.64'lük diamond buldum kanka diyor.
Ya biz onu neden madenci yaptık ki amına koyayım?
Daha <laughs>
Bizim ahrazız amına koyayım.
daha kötü oldu. Ben onu ben dedim. Ben mi dedim? Sen mi dedin? Hatırlamıyorum.
Ya kendisi de üstlenmiş olabilir. Hatırlamıyorum.
Evet ben de ya o şuydu.
Adam 3. bölümde oyunu bitirdi amına koyayım.
Kanka o şöyle diyeyim. O madenci niye biz de ben de seçmiş olabilirim. Ben başkan yardımcısı mıydım? Başkandım değil mi ben? Hatırlamıyorum.
Başkan seni seçmiştik herhalde. Aynen.
Evet, onu ben verdiysem de şu şekilde vermişimdir. Şimdi maden çok önemli kanka. Maden çok önemli olduğu için Burak da çok fazla kastığı için o yüzden şey yaptım. Tabii pahalıya vermeyecekti çocuk ya. O kadar şehire göre yapacaktık. Yani şey gibi düşündü arkadaşlar.
Ekonomiye göre.
Aynen. John John Craft gibi düşündü onu da.
Ya aslında bak ya aslında ben şöyle daha kapsamlı, daha kaliteli bir ekibimiz olsa, kaliteden kastım bu arada şey değil. Hep her zaman birlikte buluşup oynayacağımız bir ekibimiz olsa. Mesela biz Kenan'la illa ki mesela bu seri patlatmazsak şeyi, sunucuyu
Ben indirdim haritadan arkadaşlar bu sefer. Her hatamdan ders çıkartıyorum. Allah'a şükür.
şeye her türlü şey yaparız hani anladınız değil mi? Ne derler?
Ha.
Her türlü devam ederiz. Ha bu aralar olur mesela bir ay ara veririz. Ondan sonra gene yaparız falan ama her türlü devam ederiz.
Mami, bence Mami sen de öyle yapmalısın. Hani haritayı falan indir kanka öyle. İndirmeyi öğren. Her şey yaptım ben yedek alıyorum çünkü.
Tamam işte bu kutsal görev senin işte artık.
Nasıl satayım bir sürü Word oldu, dosya oldu.
Olabilir.
Olabilir mi? Adamın rahatlığa bak ya. Almıyorum lan amına koyayım. Dikkatli yapacaksın. Sen çok fazla rahatlattın. Bu arada arkadaşlar Mami bir kışkırtma planı var Mami'nin.
Ben her zaman rahatım.
Bunu biliyor muydunuz?
Nasıl anlamadım?
Senin bir kışkırtma planın vardı. Benim değil, senin vardı senin.
Kime lan?
Sen dedin ya bana kışkırtma yapalım diye.
Kime?
Vermeyeyim burada. Ayıp olur. Senin planın boşa çıkar. Ondan sonra şey yapar.
Ya siksen kimse izlemez. Şu an 52. dakika. Kurguyla o 20'ye falan iner. Dikkat edilmez. Sen söyle. Keserim olmazsa.
Sana o gün demedim mi yapalım diye kanka? Sen demedin mi öyle?
Ne?
Lan kışkırtma yapalım demedin mi Furkan'a sen? Ben de sana dedim kanka öyle olmaz, sonra dur oğlum bir dakika dinle dedin sen bana. Hatırlamamazlık yapma mami bak bana burada.
Hatırlamıyor olabilir miyim?
Kanka yarım saat bu konuyu açıkladın bana sen.
Ya neyse, o zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Biz bu bölümün sonuna gelelim.
<laughs>
Çünkü çok da geç oldu zaten. Siz küçük resimde zaten bu yaptığımız yeri de son kez göstereyim şu şekilde. Şu şekilde. Şu sola, şuraya, şuralara full kitap gelecek. Biz bunu video dışında ayarlarız. Bu video bu kadar olsun. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Vay vay.